Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir PUBG videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar o zaman haydi gelin videoya geçelim. Hemen adam var. Kaç. Arkadaşlar hemen bir botçumuzu aldık. Buralarda bir yerde bir şey var. Ha. Ve sanki bir tane daha adam inmişti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci seviye yelek bulduk. Bir tane kask bulmamız lazım. Hemen ardından AKM boş yer. Arkadaşlar yakınlarda adam var. Tam şuradaki yerler. 3x. Hemen UMP'yi alın arkadaşlar. Yani bombası. Hemen arkadaşlar şuradaki yerlere gidip de güzel eşyalar bulmamız lazım. Yani şuradan meyvelerimizi ve kitlerimizi alalım. Şuradan para sana. Evet. Arkadaşlar hemen ardından 1416 adam var. Buralarda bir yerde arkadaşlar. Arkadaşlar şu an iki kilimiz oldu. Bu da bot. Üçüncü seviye çanta. Şuralara bakalım. Hemen şuradaki evimize girelim. Şuradan içeceğimizi alalım.
Yani arkadaşlar şöyle şey yapalım. Bana 556 lazım arkadaşlar. Yani şunu ben galiba şuradaki öldürdüğüm bot olacaktı. Yokmuş. Neyse gidelim böyle. Sağa sola bakalım. Arkadaşlar 1 ve 2 ölmüş. Şu an 3 ve 4 var. 4. sıradaki benim. Tamam, flash bombasını alalım. Şuradan sargı bezi. Hiç ya. Susturucu buldum. Buna hemen şuraya takalım arkadaşlar. Bu arada şarjımız 10 kaldı. Hemen K98'imizi alıyoruz. Hiç mi 556 yok ya? Nasıl bir oyun bu? Arkadaşlar yakınlarda alan var. Bu eve girilmiş. Aa, 5 6 zannettim. Sanırsam adam var arkadaşlar yakınlarda.
Şuradaki adamlara gideceğim öncelikle. Adam var. Gerçek adam olabilir. Hemen şuradan arkadaşımızı alıyoruz. Ve çok güzel 556 varmış arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şuradaki adamlara gidiyoruz. Galiba bunlar da bot. Geldim. Öldüm arkadaşlar. Dağın tepesindeymiş. Arkadaşlar bugünlük bu kadar güzel bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.